Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz kişisel gelişim uzmanı, iletişimci Betül Uzun. Betül Uzun, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle tabii kişisel gelişim hikayeniz nasıl başladı, bu alan nasıl ortaya çıktı?
Hı hı.
Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Betül Uzun, ben yirmi sekiz Eylül seksen yedi doğumluyum. İstanbul'dayım. Ee, aslen iktisat mezunuyum ben. Daha sonrasında da medya iletişim e, üzerine okudum. E, ve kişisel gelişim aslında benim zaten alanımda vardı her şekilde hayatımda yer, et, yer ediyordu hayatımda. Ee, ve bu doğrultuda ben ilerlemeye başladım. Biraz da kendiliğinden oluştu diyebilirim. Normal hayatta da hani e, anlatmayı değil de böyle dinlemeyi seven insanlar olur ya, kendinden çok anlatmaz ama genelde dinler.
Evet.
E, hayatım zaten benim biraz da bu şekildeydi. E, bundan kaynaklı biraz da temelleri atıldı. Ve bu süreçte de ben zaten aldığım eğitimler vardı. Hani bunları besleyici eğitimler, işte e, beden dili, nefes, e, kişisel gelişim adına belli eğitimleri zaten almıştım. Bugün arkadaş ortamında da neden yapmıyorsun gibi böyle bir konuşmalar başlayınca düşünmeye başladım ve kendiliğinden de aslında e, içinde buldum diyebilirim. Hani hikayem bu şekilde başladı. Ben kurumsal iletişim uzmanlığı ve ayrıca kurumsal koçluk yapıyorum. Biraz hani kişisel koçluk ve e, imaj danışmanlığı şeklinde böyle birbir, hani birbirlerine bağlantılı şekilde yürütüyorum şu an. Bu şekilde.
Evet. Tabii özellikle tabii son zamanlarda artan bir alan. Pek çok insan bu alanda ilgi duyuyor.
Hı hı.
Tabii hani belki bir boyutuyla sosyal medyanın da bunda etkisi var. Çok fazla bunu duyabiliyoruz.
Hı hı.
N L P, kişisel gelişim, danışanlar, danışmanlar.
Hı hı.
Bu anlamda sizce, size göre kişisel gelişimci kimdir? Nasıl tarif edersiniz?
Ee, aslında şöyle, ilk e, bu alanın ortaya çıktığı zamanlar ve hani bilinirlik arttıkça böyle alakalı alakasız diyeyim. Hani sizin demek istediğiniz de o aslında. Herkes bir yaşam koçu veya kişisel gelişimci gibi bir hava oldu şu an. Şu anda da öyle. İlk başlarda şey diye düşünülüyordu tabii ki, e, o zaman bizim mesleğimizin bir farkı kalmadı veya bir özelliği yok gibi bir algı oluşmuştu. Ki insanlar bunun farkına varmaya başlayınca Aslında bu bir, bir bakıma iyi oldu çünkü meslek haline geldi ve her meslekte nasıl oluyorsa e, her mesleğini sonuçta iyi yapanlar da var.
Evet.
O mesleği iyi bir şekilde yürütemeyenler de var. Bu meslek de e, biraz bu şekilde oldu. O açıdan iyi oldu. Kendi işini yapan, kendini bilen danışmanlar daha çok sivrildi e, ve daha çok işini doğru bir şekilde yapmaya başladı. İnsanlarda da farkındalık arttığı için bunu daha iyi ayırt etmeye başladılar. Ben o yüzden aslında hani artmasının bir bakıma iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki mesleğinizin size göre stresli yanları neler? Buna dair neler söylersiniz?
Hı hı. Ee, ya stresli yanı, şimdi her meslekte tabii ki stresli yanlar illaki var. Ben ilk e, bankada çalışmaya başlamıştım ve bankanın şikayet birimiydi.
Evet.
E, oradan ayrıldıktan sonra dedim ki bir daha böyle stresli bir işte çalışmayacağım ve kendime, bedenime, ruhuma hani bunu yapmayacağım demiştim. E, şu anda da gerçekten o şekilde ilerliyor. Hem kurumsal iletişim tarafında hem de profesyonel koçluk alanında. Gerçekten e, çünkü stresi yönetmeyi de zaten hani bu konuda da biz profesyonel oluyoruz. E, ve çevreye de bunu yaydığımız için çok stres etki alanımıza girmiyor açıkçası. Hani çok stresli bir durum var mı derseniz çok yaşamıyorum çok şükür. Tabii ki benim hani editörlük, hem içerik editörlüğü, yazarlık, ayrıca S E O çalışmaları gibi. Bu tarz tabii ki hani yetişmesi gereken işler olduğunda e, ufak stresler olmuyor değil, illaki oluyor ama wow bir stres yaşamıyorum açıkçası.
Evet. Tabii e, geçmişten bugüne baktığımızda bugün hemen hemen herkes internet kullanıcısı.
Hı hı.
E, dijital bir dönüşüm yaşanıyor.
Hı hı.
Dijital çağdayız. E, bu e, her mesleği hemen hemen etkiliyor. Bugün baktığımız zaman etkilemediği alan yok gibi.
Hı hı.
E, siz bu anlamda bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz?
Hı hı.
Size, mesleğinize ne tür etkileri var? E, ileriye dönük ne tür öngörüleriniz var bununla ilgili?
Evet. Hı hı. Şöyle, bir kere dijital ve dönüşüm benim en sevdiğim kelimeler. Kesinlikle ve bir araya gelmesi benim için çok keyifli. Söylemesi bile keyifli. Çünkü dijitalleşmeyi ben gerçekten çok seviyorum ve çağımızın gerekliliği olduğunu düşünüyorum. Ki bu e, biliyorsunuz Covid sürecinden sonra da tamamen arttı ve tamamen ona yönelmeye başladık.
Evet.
E, dijitalleşme süreci ve dönüşüm kelimesi zaten hani benim işimin de bir parçası olduğu için ben çok memnunum bu durumdan. Ve e, tamamen aslında sadece bu meslekler değil, birçok meslek alanında bu alana biz evrileceğiz. O yüzden de ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Hani bunun için belli bir zaman aslında e, kendimize bırakıyorduk. Bu zaman biraz daha erkene alındı bu süreçten dolayı. Biz daha çabuk ayak uydurmak hem zorunda kaldık hem de istedik bir bakıma. Bence e, krizleri yani fırs- krizleri fırsata çevirmek gerekir bazı durumlarda. Ben buna inanıyorum. O yüzden bu, bu süreçte bu açıdan iyi olduğunu düşünüyorum.
Bence güzel bir süreçte ilerliyoruz.
Evet.
Tabii ki sağlık da her zaman önemli.
Evet. Tabii özellikle stres kısmında da biraz değindiniz. Ee, yazı ve senaryo çalışmalarınız da var.
Hı hı.
Bize biraz onu anlatır mısınız?
Hı hı. Şöyle, e, yazmak benim hayatımın her alanında çok önemli. Hani deyince bile mutlu oluyorum <laughs> açıkçası. E, ben hani kimisi kendisini yazarak ifade eder, kimi konuşarak ifade eder. Herkesin farklıdır. Ben e, kendimi yazarak ifade edenlerdenim daha çok. Yüz yüze iletişimi tabii ki çok seviyorum ama kendimi bulduğum alan biraz da orası. E, benim hani hem makale yazarlığı, hem blog yazarlığı, köşe yazarlığı yapıyorum. Birçok dergilerde de hem editörlük şeklinde. Ee, onun dışında işte kitap çalışmalarım var ve yazdığım belli başlı hani kısa senaryo hikayelerim zaten vardı. Şimdi daha uzuna biraz dönmeye başladık. Hani hem bitirdiğim senaryolar var hem de üstünde artık çalışmaya başladığım senaryolar var. Bunlar tabii ki tam olarak sergilenmediği için şu an isim olarak da çok detayına giremiyorum açıkçası. Ama bu konuda üstünde çalıştığım projeler var. Umarım en yakın zamanda da hani bunları zaten görüyor ve duyuyor oluruz diye düşünüyorum. Ee, üstünde çalıştığım kitap çalışması var. Bununla ilgili de yine belli bir zaman koydum kendime. Bakalım bununla ilgili de duyduğumuzda <laughs> İnşallah alır okursunuz diyorum.
Evet. Evet. Ee, Betül Uzun, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ee, İzleyenlerimiz yine size sosyal medya hesaplarınızdan ulaşabilirler.
Ben teşekkür ederim.
Detayları yine aktaracağız.
Hı hı.
Bu anlamda tekrar teşekkür ederken son olarak hayata dair, iletişime dair, yine kişisel gelişime dair son sözleriniz neler olur?
Hı hı. Hı hı.
Bize son olarak neler söylersiniz?
Şunları söylemek isterim. Zor bir süreçten geçiyoruz, evet ve e, hepimiz de, hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Öncelikle bunun bilincinde olmamız gerekiyor. E, tabii ki bunalacağız, sıkılacağız, e, stres olacağız. Hani bu tarz şeyleri tabii ki yaşayacağız ama hepimiz aynı anda yaşıyoruz ve bu süreci hani bence hani kimi insanlar şey diyor ya, evet değerlendiriyoruz ama kimisi de biraz dalga geçiyor değerlendirenler için. E, normalde kitap okumuyor muydun? Normalde işte şimdi mi kendini keşfettin diye. Aslında değil, şöyle düşünelim. Bu sürecin on gün sonra biteceğini biliyor olsak ve normal hayatımıza döndüğümüzde ah o süreçte nasıl değerlendirmek isterdim diye bir kendimize soralım. Bence o şekilde değerlendirelim. Şu an bilinmezlik insanı yoruyor, evet. Ama bence kesinlikle e, bunlardan da ders çıkaracağımız şeyler var. Umarım her şey en kısa zamanda en iyi haline döner. Sağlıklı günler olur. Ben teşekkür ediyorum ayrıca bana vakit ayırdığınız için. Bu şekilde.
Sağ olun. Biz de tekrar teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz inşallah.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz kişisel gelişim uzmanı, iletişimci Betül Uzun'du. Bir başka yayında Her İnsan Bir Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.